Evet, depremin en çok yıktığı, bir kenti yok ettiği Adıyaman'dayız. Adıyaman'da böyle bir tabloyla karşılaşacağımızı tahmin ediyorduk ama bu kadarını tahmin etmiyorduk. Gerçekten bütün birçok kenti yok eden bir depremle karşı karşıyayız ve Adıyaman'da da ayakta kalan bina neredeyse yok. Çünkü ya çoğu yıkılmış ya çoğu hasar görmüş. İnsanlar çadır kentlerde yaşıyor ve Murat Sabuncu ile biz insanlarla da konuştuk, depremzedelerle de konuştuk. Organize sanayi bölgesine gittik. Buranın ekonomik nabzı olan OSB'ye gittik. Murat, nedir izlenimlerin?
Ben hep ilk baştan alarak söylüyorum. Biz 10 ilden Hatay'ı, Osmaniye'yi, Kahramanmaraş'ı, şimdi Adıyaman'ı, Diyarbakır'ı, yaklaşık 7 ili gördük. Hatay, Maraş ve Adıyaman çok büyük yıkıntı altında. Bugün Adıyaman'dayız. Sokaklara giriyorsun. Sokakların iki tarafı aynen geçen gün Maraş'ta gördüğümüz gibi yıkılmış durumda. Evler, iş yerleri, hala bu kadar gün sonra mesela gıda konusunda problemler var Candan. Yolun ana caddenin iki tarafında böyle ortaya gelmiş yerde ki sağdan soldan kamyonlar geçiyor doğal olarak iş makineleri çalışıyor. Ortaya döner tezgahları kurmuşlar. Onlarca insan sırada. Tabii ulaşabilenler bunlar. Ulaşamayan çok fazla şey var. Bu arada köylerde büyük problemler var. Köylerin özellikle geceleri ısınma problemi, özellikle gıda problemi çok ciddi ve yoğun bir şekilde. Bir de sen demin bahsettiğin için söyleyeyim. Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi 15.000 kişinin istihdam edildiği, 1995 yılından beri faal bir yerdi ve oradan geldik. Orada yıkıntı büyük değil ama doğal olarak orada çalışan insanların aileleri, kendileri çok zor durumda. Oralar zaten askeri kontrol altında, kimi depolar kiralanmış, oradan sevkiyatlar yapılıyor. Yine belki sen detay verirsin. Adıyaman Üniversitesi'ne gittik. Üniversitenin rektörü orayı depremzedeler için açmış. Bahçesinde kurtarma ekipleri değişik ülkelerden ve Türkiye'den. İçeride pek çok insan kalıyor. Yine hani kendi kendini sağlıklandırmaya çalışan insanlarla karşılaştık. Konuşuyoruz.
Netice itibariyle.
Coğrafya bu bölgenin kaderi işte yaşıyoruz.
Kaderi.
Bazen mutluluklar yaşıyoruz, bazen böyle acılar yaşıyoruz. Acılar olduğu dönemde de o dayanışmayı sergileyebilmek çok önemli.
O çok önemli dayanışma.
Bu da muhtemelen bu dayanışmada muhtemelen olumlu bir yansıma gösterecektir ilişkilerin yürütülmesinde. Çünkü yani bugünlerdeki dayanışma, sergilenen dayanışma unutulmasın.
İnsanlarla ve çok herkes ya bir çadır ya bir ekmek, yani en sıradan şeyleri istiyor insanlar. Candan, burada da tuvalet problemi çok ciddi, hijyen problemi çok ciddi. Belki onu da altını çizmek gerekiyor.
Kentin toz içinde olduğu bir gerçek Murat. İşte yıkıntıların tozları ve gerçekten belediye binasının çöktüğü bir ilden söz ediyoruz.
Yıkıntıların tozları. Evet.
Yani belediye binasının yıkıldığı, bir kamu binasının yıkıldığı kentten söz ediyoruz. Yani Adıyamanlıların bir kısmı köylerine gitmiş ama köyleriyle bağı olmayan insanlar dediğin gibi çadırlarda kalıyorlar. Az önce bir vatandaş bizi yakaladı ve dedi ki çadır bulamıyorum dedi.
Evet.
Yani işte valilikteki sıraya girdim, diğer STK'lardaki ya da işte AFAD'daki sıraya girdim. 3 çocuğum ve eşim ben çadır bulamıyoruz dedi. Yani hala çadır bulamayan insanlar var burada.
Çok sayıda insan var. Çok sayıda insan var. Yani çadır bulamayan, gıdaya erişemeyen çok sayıda insan var. Ve bugün artık yani kaçıncı gün, 10. 11. güne geldik ve hala eğer bu bir problemse, hani çok devlet kutsal kavram ya, hani hep devletle başlayan cümleler kuruyorlar ya, hani güçlü devlet, işte asrın lideri, şudur budur. Fakat Candan, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, artık 11. gün, artık daha organize, daha farklı bir şey bekliyor insanlar ve hakikaten sokaklarda parti fark etmeksizin herkes isyanda, herkes diyor ki ya nerede, hani nasıl kaldıracağız, nasıl canımızı çıkartacağız içinden, canımız varsa, canları varsa, nasıl soğuktan korunacağız, bundan sonra ne olacak? Bu kadar büyük bir kaosu hala yaşıyor şehirler. Adıyaman özellikle pek hemen hemen tüm tabii kapalı da dükkanlar falan, hani bu kaosun artık bir sloganla olmuyor, Ankara'dan olmuyor, merkezi yerden olmuyor. Buralardaki organizasyonu dağıttığınız zaman olmuyor Candan Yıldız.
Evet, Adıyaman can kayıplarının çok olduğu, sesinin çok geç duyulduğu bir il oldu.
Evet.
Ve hala enkaz altında insanlar olduğu bilgisi var. Hala arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü bir ilden söz ediyoruz.
Evet.
Ve çok insan yardımlar geç geldi ve biz göçük altındaki insanların yardım çığlıklarını duyduk, duyuyoruz dediler o dönem, en sıcak dönem.
Yani insanlar burada, ben size söyleyeyim mi? Kaderiyle baş başa bırakıldı. İnsanlar inliye inliye öldüler, biliyor musunuz? Gözümüzün önünde. Biz ilk iki gün koordinasyon merkezinde o çaresiz insanların feryatlarını Taleplerin hiçbirini karşılayamadık. Aciz kaldı devlet yani. Ne valisi ne belediyesi. Biz de milletvekili olarak yapacağımız hiçbir şey yoktu. Çünkü yani düşün, enkazda çalışacak ne eleman vardı ne arama kurtarma ekipleri vardı. Bir balyoz, bir kazma, bir kürek bile yok. Yani düşün, enkazın altında vatandaşın yarısı bedenin yarısı dışarıda, annesi babası saçını okşuyor.
İnsanlar elleriyle.
Kurtarın kurtarın, 3 gün saçını okşadı, orada öldü gitti yani. İnsanlar öyle, insanlar gidiyoruz, ses var. Kurtarın diyor, ses var. Yok böyle bir şey. Başında çok bekledik. Biz de tanık ettik ama hiçbir şey yapamadık. Yoktu yani maalesef. Ne arama vardı ne de kurtarma vardı. Benim kanaatime göre şehir merkezi nüfusu 240 bindi. Rahatlıkla 150 bin insan yok yani şu anda. Abartısız söylüyorum. Yani şehrin %80'i oturulamaz durumda.
İçin. Ama dediğim gibi burada hala arama kurtarma çalışmaları sürüyor ama işte gördüğün gibi iş makineleri devrede ve o iş makineleri enkazları da kaldırıyor. Bir taraftan da gerçekten artık şehir ne derler, boşaltılıyor o anlamıyla da.
Evet. Evet. Yani bir şehir ölür mü? Ölmez tabii. Yani Adıyaman ölmez, Hatay ölmez. Adıyaman ölmez, şehirler ölmez belki ama hani şöyle baktığım zaman ilk aklıma gelen kendi kendime o oldu. Yani bir şehir ölür mü? Bir de Candan son olarak şunu söyleyeyim ben. Adıyaman için de geçerli, her yer için geçerli. Hepimiz mucize istiyoruz. Ama bir toplum mucizelerle yaşamaz. Bir toplum gerçeklerle, bilimle yaşar. Mucize evet, ay ne kadar güzel işte mucizeden keşke çıksa, keşke onlarca kişi çıksa ama mucizeden kader beklemek yerine önce bilimle, hakikatle, gerçekle yüzleşmek. Buraları imar edenler zaten bunun hesabı mutlaka sorulmalı bu yıkımların. Yani herkesten sorulmalı, her kim sorumluysa. Ama bir taraftan da hep işte mucize şu saat keşke çıksa. Ama mucizelerle tek tek mutluluğa erişiyoruz. Keşke bu yıkım olmasaydı da hep beraber mutluluğa erseydik. Sen hatta orada bir yolda gördüğümüz bir belki şey anlatmak istersin. Bunu ben söyleyeyim demiştin, hatırlar mısın? Hani bu binalar kontrol edildi.
Ha, evet, onu da iyi hatırlattın Murat. Şimdi binaların, yıkık binalarının üstünde kontrol edilmiştir damgaları var. Büyük ihtimalle ya bakanlığın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kontrolörleri geliyorlar ve tespitlerde bulunuyorlar. Sonra da o damgayı basıyorlar. Ve içimden şunu geçirdim. Keşke yapım aşamasında, hatta yapım aşamasından önce etüt zemininde kontrol edilmiştir damgasını görseydik de bu kadar insan, bu kadar can göçük altında kalmasaydı. Sadece mesele insanların hayatını kaybetmesi değil. Geride yeniden hayata başlamak zorunda işsiz kalan on binlerce insan var. Az önce konuştuk, kahvehanede çalışıyor ve şu an çalışacak bir şeyi yok.
Bölgede öyle.
Gidebileceği bir işi yok. OSB'den söz ettin. OSB'de insanlar Belki de dediğin gibi yakınları şu an enkaz altında ya da onların desteğe ihtiyacı olduğu için orada değiller ama ciddi anlamda bir işsizlikle karşı karşıya kalacak deprem bölgeleri vesaire.
Evet.
Son olarak ben şunu da eklemek istiyorum. Bir depremzede genç bir kadın, üniversite öğrencisi dedi ki ilk zamanlar, ilk saatlerde ki bu saatler tabii deprem yaşandıktan bir gün sonra Karadeniz buraya aktı dedi.
Evet.
Zonguldak'tan insanlar gelmiş arama kurtarma için. Tam da işte aslında o dayanışmanın, yan yana olmanın, bilek gücüyle birbirini ayağa kaldırmanın bir gerçeğini yaşıyoruz, bir deneyimini yaşıyoruz Murat.
Bu memleketin Karadeniz'i de, doğusu da, güneydoğusu da, Ege'si de hepimizin ve hepimiz aslında birbirimizin yaralarına merhem oldukça birey olacağız. Türkiye'de yıllardır hep devlet, devlet, devlet deyip işte böyle bir felakette devletin olmadığını. 99'da da devlet yoktu Candan. Yani ben iktidarların dışında ama tabii bu iktidar da çok önemli. 20 yıldır çünkü Türkiye yönetti. Hep devlet, ne güçlüyüz, devlet, devlet. Ama devlet değil bugün. Bugün sokakta olan birey. Bugün sokakta olan sensin, bensin, benim kardeşim, onun arkadaşı. Halk. Halk sokakta. Halk birbirinin yarasına. Ha yok mu etrafta polis yok mu var? Asker yok mu var? Kurtarmacı yok mu var? İşte ne bileyim yemek dağıtan belediye var ama onların tamamı sen, ben, gönüllü. Hep oralarda gönüllüler var. Yani halk var. Dolayısıyla artık hani bir şey değişecekse tabii ki de keşke bu acıyla olmasaydı. Artık devletin değil, bireyin kutsal olduğu, bireyin hayatının esasında en önemli olduğunu anlayacağımız yeni bir düzen kurmalıyız diye düşünüyorum.
Tabii ki Adıyaman'dan sonra deprem bölgesi, başka bir deprem bölgesi olan Malatya'ya da gitmeye çalışacağız. Yollarda olacağız demiştik ve yine yollara çıkacağız. T24'ten ben Murat Sabuncu, Faruk Ekici ve Berna Bik size deprem gerçeğini, depremde insanların neler yaşadığını aktarmaya devam edeceğiz.